Evet, geleceğin emanetçileri evlatlarımıza hepimizin dileği işte zamanında, yerinde doğru eğitim, öğrenim sağlamak, sağlanmasını istemek hakkımız. Ama işte zaman zaman şikayetlerimiz, serzenişlerimiz oluyor aileler olarak. İşte yeni dönem eğitimler, içi boşaltılan müfredatlar vesaire vesaire. Hani haberin başında da söylemiştim ya değerli izleyenler. Durum böyleyken ama farklı fırsatlarda çıkabiliyor gençlerin. Hatta birçok genç, benim kızım da dahil olmak üzere, yurt dışında eğitim görmek istiyor. Ya da işte sınav dönemlerinde çocuklar bütün hayatı boyunca sınava hazırlanıyorlar. Sonra sınavlar bitmiyor, okullar bitiyor ama sınavlar bitmiyor. <laughs> Mesleki yeterlilik sınavları vesaire, bir sürü şeyler çıkıyor. Neyse, hayat bir sınav diyeceksiniz Arzu, sen ne diyorsun? İşte böyle bir hal aldı ülkemizde eğitim sistemi. Kafamız karışıyor. Biz aileler değişen müfredata, sisteme ayak uyduramıyoruz. Her yıl yönetmelikler değişiyor ve çocuklarımıza yeteri kadar bilgilendiremeye, yönlendiremeyebiliyoruz. Onlar da yönelim hataları yapıp bir yıllarına mal olabiliyor. Dolayısıyla eğitim koçları gerekiyor artık. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu ama artık lazım. Dünyaya entegre olabilmek için, yetişebilmek için, eğitim düzeyini yakalayabilmek için dünyadaki destek almamız gerekiyor. Ve biz Kanal 33 olarak da bunu hem ekranlardan sizlere sağlamak istedik, hem de bu işin içinde zaten var olan sektörleşen bir süreç de var. Eğitim koçluğu, danışmanlığı hizmetleri ama doğru insanı tanımak ve doğru insanla sizleri buluşturmak adına böyle bir anlaşma yapılmış, program tasarlanmış. Eğitim Dünyası başlıyor yarın zannediyorum. Şimdi değerli konuğumuzla birlikteyiz. Sayın Muhammet Doldur, kendisi hem tarih öğretmeni, hem eğitim koçu, eğitim danışmanı, aynı zamanda yazarlığı var yine eğitimle ilgili. Yani dolu dolu her merak ettiğinizi sorabileceğiniz, ulaşabileceğiniz bir isim kendisi. Efendim Sayın Muhammet Doldur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni yayın döneminde programınız ve kanalımıza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok uzun bir açılış yaptım ama <laughs> nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. <laughs> Eyvallah.
Mersin'e de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Biraz sizi tanıyalım istiyorum.
Öncelikle programımıza konuk ettiğiniz için, nezaketiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Evet, Mersin'e biraz kamyon arkası bir açılış gibi olacak ama yeni gelmedik, geri geldik aslında.
Hadi.
Ben bir Mersinliyim, bir Günnarlıyım, buranın çocuğuyum.
Aa, çok iyi.
Ama 25 yıl sonra Türkiye'nin farklı coğrafyalarında, eğitim dünyasının farklı sektörlerinde öğrencilerimizin ve ailelerimizin hayat hikayelerine dokunabilme şansımız oldu. Bu da takdir edersiniz bir bilgi birikimi ve tecrübeyi de beraberinde getirdi. Son tahlilde dedik ki biz bu tecrübemizi niçin kendi coğrafyamızın çocukları ve aileleri için kullanmayalım? Bir niyetimiz buydu aslında. 25 sene sonra tekrar geriye geldik.
İstanbul'daydınız en son.
Evet, en son İstanbul'da öğrenci koçluğu, eğitim danışmanlığı ve yurt dışı eğitim danışmanlığı yapan bir firmamız var. Bu çalışmalarımız orada devam ediyor. Üst düzey profesyonel bantla devam ediyor. Biraz önceki programınızda da kısmen değindiniz aslında bazı konulara. Şimdi de çok güzel bir giriş yaptınız. Çok güzel konulara temas ettiniz. Eğitim aslında şu an düşündüğümüz gibi komplike bir kaos halinde değil. Biz biraz bunu kaos haline getiriyoruz. Eğitim bir süreç ve bir olgunlaşma hikayesi ve bu hikayenin baş kahramanları da biziz.
Hı hı.
Aslında biz ebeveynleriz bu hikayenin baş kahramanları, mimarları. Çocuklarımız için doğru yolu, doğru haritayı çizmeye çalışıyoruz.
Bazen panikliyoruz işte hani yani bir yarış süreci var çünkü panikliyoruz, yoruyoruz da onları.
Evet. Evet.
İşte burada desteğe ihtiyaç duyuyoruz baktığınızda.
Şöyle ki aslında biz <clears throat> hani coğrafyamız itibariyle de insanlarımız, seyircilerimiz biliyorlar. Bağımız, bahçemiz veya işte yetiştirdiğimiz hayvanlarımız var.
Hı hı.
Bunları yetiştirirken bile yüzlerce parametreyi göz önünde bulundururken maalesef insan yetiştirirken bu kadar hassas yaklaşamıyoruz. Ve doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular sonuçta karmaşık yapıları da beraberinde getirebiliyor.
Evet.
İşte biz de tam bu noktada bu işe kafa yormaya niyet ettik, bu dertte dertlendik. Özellikle kendi evladım olduktan sonra bir insan yetiştirirken nelere dikkat edilmeli ve hangi parametreler olmalı noktasından hareket ettik. Sonuç olarak geldiğimiz noktada ise birçok doğru bildiğimiz yanlışın, yanlış bildiğimiz doğrunun olduğunu fark ettik. Bu işi akademik anlamda da bu konu üzerine eğildik. Gelişim psikolojisi üzerine ciddi manada bir mesaimiz oldu. Bunun yanında öğrencilerimiz genelde yurt dışında eğitim almak gibi talepleri var. Her insanımızın yurt dışına gitmek gibi maalesef bir talebi var.
Bu noktada doğru yol ve yöntem, sağlıklı yol ve yöntemin ne olduğuna dair bir çalışmamız var.
Evet.
Çünkü ciğerimizin parçası evlatlarımızı bir başka ülkeye, bir başka coğrafyaya, bir başka kültüre gönderirken gönlümüzün ve kafamızın rahat etmesi ve onların bundan verim alıp kendilerini yetiştirmiş birer birey olarak geriye dönmeleri ya da hayatlarına devam etmeleri noktasında da ciddi çalışmalarımız var.
Hı hı. Peki Muhammed Bey, şimdi Eğitim Dünyası başlayacak yarın kanalımızda. Programdaki hedef nedir? Program içeriğini birazcık izleyenlerimizle paylaşalım. Bu program ne yarar sağlayacak hem ailelere hem öğrencilere?
Tabii ki. Programımız her çarşamba 19.45'te canlı olarak yayına girecek. Biliyorsunuz eğitim süreci ailede başlayıp ilk orta öğretim, lise ve üniversite eğitimi olmak üzere devam eden, daha sonrasında da yüksek lisans doktor olarak devam eden bir süreç. Bu sürecin her aşamasında öğrencilerimizin ve ailelerimizin neye ihtiyacı var? Örnek, eğitim öğretim sezonumuz yeni başladı. Bütün öğrencilerimize ve ailelerimize hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Evet.
Başarılı bir süreç geçirmelerini temenni ediyorum. İlk okula başlayan öğrencilerimizin oryantasyon sürecinde yaşayabilecekleri zorluklar. Bir sonraki sınav döneminde stres yönetimi, düzenli ders çalışma, planlı ders çalışma alışkanlığı nasıl kazanılır? Stres yönetimi, kriz yönetimi nasıl yapılmalıdır? Kariyer planlaması nasıl yapılır? Sınavlara nasıl hazırlanılır? Soru çözüm teknikleri, doğru test çözüm teknikleri nelerdir? Doğru sınav teknikleri nelerdir? Hızlı okuma ve etkin anlama tekniklerinin eğitim dünyamızda ya da öğrenme düzeyimizdeki katkısı nedir gibi konularda alanında uzman isimleri davet ederek onlarla bu konuları konuşma şansımız olacak, analiz etme şansımız olacak. Seyircilerimizden alacağımız soruları interaktif bir şekilde cevaplayabilme şansımız olacak ki bu da kıymetli seyircilerimiz, ailelerimiz ve evlatlarımız için ciddi bir kazanım olacak.
Süper. Konuklarla birlikte programı götüreceksiniz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Konuklarımız, örnek veriyorum, bu hafta çarşamba günü, yani yarın 19.45'te Profesör Doktor Hakan Toytok hocamız konuğumuz olacak. Kendisi Maraş Üniversitesi Eğitim Bilimleri alanında görev yapmakta ve pedagog, gelişimci, yazar, uzman bir isim. Bu konuda kendisinden yardım talep edeceğiz, desteklerini alacağız. Yarın kıymetli konumuz Hakan Toytok hocam.
Her hafta bu konuda uzman olan isimle bu konuyu konuşacağız.
Süper.
Örnek bir sonraki aşamada bir gelişim psikoloğumuzu konuk alacağız. Bir aile terapistimizi konuk alacağız. Ebeveyn öğrenci çatışması nasıl çözülür? Evde o kapılar nasıl çarpılır, nasıl çarpılmaz?
Çarpılmaz. <laughs> Nasıl çarpılmaz? Ya da tek sizin başınıza gelmiyor mesajı vereceksiniz herhalde, değil mi?
Bunun evet, kesinlikle, kesinlikle.
En önemlisi de bu.
Çünkü gelişim psikolojisinde öğrencilerimizin her yaşta belli duygu ve düşünceleri vardır.
O dağınık odalar.
Hatırlayın, sizin de bizim de çocukluğumuzda bu tür duygularımız, düşüncelerimiz var idi. Zaman içerisinde biz bunları almış olduğumuz doğru temaslar, doğru dokunuşlar ve doğru eğitimlerle belki tolere etme şansımız oldu. Bazılarının olamadı.
Şimdi bizim eğitim danışmanımız kimlerdi? Ailemize yön veren, bize de zaman zaman destek veren evdeki anneannelerimiz.
Hı hı. Evet.
Çünkü böyle yaşardık. Anneannelerimiz ya da babaannelerimiz olurdu. Onlar bize geçmişten öğütler, akıllar ya da aileleri bastıran, annenin ya da babanın o fevri davranışlarını bastıran akıllar, yöntemler sunardı. Şimdi yaşam şekli değişti. Evde anneanneler, babaanneler barındırmıyor çoğu. Keşke öyle olsa. Keşke böyle birkaç kuşak bir arada yaşayabilse herkes. Mecbur. Bir de teknoloji çağındayız, dijital çağdayız. Onlar olsa bile artık yetersiz çünkü bilgi lazım. Dünya hızla gelişiyor.
Kesinlikle.
Bizim zamanımızdaki gibi bir TRT kuşağı değil ki çocuklar. Allah, ellerinde bilgisayarlar doğar doğmaz. <laughs> Dolayısıyla onlar erken ulaştığı için bilgiye, evdekiler artık yetişemiyor onlara.
Evet, maalesef.
İşte orada sizlerden destek istiyoruz.
Yeri gelmişken bu konuyu kısacık açalım. Bir haftamızın konusu olacak bu konu. Ciddi bir konu çünkü. Geçenlerde bir danışanım bana benzer cümlelerle gelmişti ve bu handikapı içinde olmakla birlikte pozitif tarafı ve negatif tarafı olan bir konu aslında. Geçmiş zamanla bu zamanı kıyas edebilmek aslında çok mümkün değil. Çünkü her dönem kendi içerisinde parametreler barındırır.
Farklı, evet.
Danışanıma şunu söylemiştim. Dedim ki bir gün içerisinde sizi etkileyen olayları sıralar mısınız? Doğan güneş, batan güneş, yağan yağmur, hayvan görüyorduk etrafımızda, açan çiçek, rüzgar, deniz. Bakın bizi uyaranların %90'ı üzeri pozitif uyarandı. Biz bu uyaranlar içerisinde Yaklaşık 200 bin, 300 bin kişinin sınava girdiği bir sınav sisteminde, devlet kadrolarının henüz daha dolmamış olduğu bir dönemde belli başarıları elde etmiş bir nesille bugün 3,5 milyon kişinin sınava girdiği, bu çok ciddi bir rakam, neredeyse bir ülke rakamı.
Dolmamışken
Bir taraftan da maşallah diyelim çünkü demek ki böyle genç ve ciddi, dinamik bir nüfusumuzun olduğu da buradan ortaya çıkar. 20 bin, 30 bin kişinin nitelikli bölümlere yerleştiği ve maalesef ki meslek sahibi olabildiği, mesleğini icra edebildiği bir düzende bugün çocuklarımız bizden çok daha aslında dezavantajlı pozisyondalar. Zira teknolojik olarak elinizdeki telefon ya da tablet ya da bilgisayarın tuşuna bastığı zaman keşke sadece pozitif uyaranlara maruz kalsalar, %90'ın üzerinde negatif, hatta daha da öte gidelim gayri ahlaki uyaranlara maruz kaldığı bir dönemde çocuklarımızın bu noktada çok ciddi desteğe ihtiyacı var.
dönemdeyiz. Evet.
Bu noktada buradan sevgili meslektaşlarıma da bir atıfta bulunmuş olalım, bir top önlerine atmış olalım. Rehber öğretmeni arkadaşlarım, PDR mezunu arkadaşlarımı bu konuda daha gayretli olmaları gerektiği bir çağdayız, dönemdeyiz. Sadece ders programlama ya da haftalık ödevlerini yapma noktasında değil, onları insani vasıflar noktasında da gözlemleyip, deneyimleyip belli yol ve yöntemler tarif etmeleri ve bunları takip etmeleri noktasında onların da önüne bir top yuvarlamış olalım.
Gözlemlesinler.
Onların gerekeni fazlasıyla yapmaya çalıştıklarına eminiz. Lakin bir gayret daha göstersinler.
Bunlar özel okullar için hani mümkün olabilir. Şimdi devlet okullarında bir tane rehberlik bölümü oluyor genelde.
Hı hı.
Baktığımızda çok az okulda 20-30 kişilik sınıflar var. 40, 50, 60 kişilik sınıflar var. Tüm derslikleri şey yaparsak bir rehberlik hocası bütün bir okulu nasıl gözlemleyecek ki?
Maalesef. Maalesef.
Baktığımızda çok zor. Ha nedir? Sınıf öğretmenleri belki duyarlı olabilir.
Hı hı hı.
Aileler duyarlı olabilir bu konuda, işte ek destekler peşine düşebilir filan falan, gözlemleyeceğiz yani.
Evet.
İş zor. Çocuk büyütmek çok zor. Şey diyorum ben hep yıllardır söylüyorum. Evlenmek için bir sınava girilsin. Çocuk yapmak için uygun mu değil mi bu anne baba hani sınava girsinler. <laughs> Yani bu iş böyle. Çünkü gerçekten doğurmak, dünyaya getirmek işin en kolay tarafı. Sonrası eğitmek, öğretmek, her şeyi eğitimcilerden de beklememek lazım.
Evet.
Öğrenim ve eğitim evde başlıyor, ailede başlıyor.
Bu çevre, aile, eğitim kurumları ve eğitimcilerin ortak çalışması sonucunda aslında net bir pozitifliğe ulaşılabilecek bir konu. Burada aslında çok güzel de modellerimiz var. Ben bir branşımda tarih öğretmeni olması hasebiyle Eğitim sistemini Antik Yunan'dan beri analiz etme şansım oldu. Diğer taraftan Türk tarihinde eğitim sistemi hangi aşamalardan geçmiş ve biz hangi dönemlerde güzel, başarılı, ciddi insanlar yetiştirip tarihe iz bırakmayı başarmışız.
Hangi dönemde mesela?
Hafızanızı biraz seyircilerimizin de yoklamış olalım. Bilirsiniz Selçuklu'da Nizamiye medreseleriyle birlikte başlayan ciddi bir eğitim sürecini görüyoruz. Burada Nizamül Mülkler, Farabiler, Gazaliler, İbn Rüşdler, Ömer Hayyamlar, biraz daha yaklaştığımız zaman Mevlana'lar, Hacı Bektaşlar, Yunuslar bir tarafa da giriyor.
Edebiyat bayağı güçlüymüş.
Öbür taraftan El Kanun Fit Tıp gibi bir eser yazan tıp insanımızın eseri Avrupa'da 500 yıl ders kitabı olarak okutulmuş. Aslında biz biraz da tabii bugün Mimar Sinan'ın kaya mekaniğinde topuğuna yetişebilecek bir mimar bu teknolojiyle çok mümkün değil biliyorsunuz.
Mimarlarımız tarihteki eserleri hala ayakta. Ya çok zor.
Hal böyle olunca bu insanlar nasıl yetiştiği aslında bir analiz etmek gerekiyor. Nasıl, hangi eğitim süreçlerinden geçtiler? Aile yapısı, okul ve bunun sonundaki sosyolojik sürecin de nasıl olduğu gibi.
Şimdi hocam maalesef ki bizde tarihten müspet menfi ders çıkarma işi yok. Ne yönetenlerimizde ne biz yaşayanlarda bu yok. Hafızalarımız çok zayıf. Oturmayan tek sistem bizde sağlık ve eğitim sistemi bir türlü oturmuyor yani eğitim sistemi oturmuyor. Her gelen bakan değiştiriyor. Yani bu sadece AK Parti dönemine ait değil. Önceden de benim hatırladığım sürekli müfredat değişir. Her bakan gelir kendi imzasını atmak için bir yöntem. Ya denenmişi niye de yani varsa bir başarı al onu örnek koy şuraya. Hala şimdi mesela bizden iki nesil öncekiler şey der. İşte köy enstitüleri oradan yetişenler bakın neler neler öğrenmiştik falan filan. Bizler bile diyoruz ki bak bizim dönemimizde şunlar şunlar vardı. Gittikçe gittikçe böyle hani değişe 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 bir şey kalmadı elde.
Maalesef sizi teyit eder manada küçük bir anekdot burada geçmiş olalım.
Kalmadı.
Mersin'in Mut ilçesinde küçük bir restoran çalıştıran bir teyzeyle amcayla tanışmıştım. Küçük bir restoran var ve 3-4 masaları var. Yemek getirdi teyze. Benim sanırım şeklime şemalime bakınca eğitimci olduğumu anladı zar. Dedi ki ne iş yapıyorsunuz? Öğretmen olduğumu söyleyince teyze önünü ilikledi. 85-90 yaşlarında bir teyzemiz, Allah yaşıyorsa selamet versin. Dedi ki evladım ben öğretmen olacaktım. Babam izin vermedi, toplum izin vermedi gibi bir serzenişi vardı. Ve 85 yaşındaki teyzem ilkokul mezunu olmasına rağmen Öyle bir Mimar Sinan anlattı ki ben tarih öğretmeni olarak dedim ki bu yer yarılsa ben içine girsem, çünkü o kadar mimar bilmiyordum.
Ya.
Mimar Sinan o kadar bilmiyordum. Üzerine tekrar araştırma ihtiyacı hissetmiştim. Dedi ben sana şiir de okurum ama dedi sen bana gülersin. Dedim elini ayağını öperim senin, sana gülünür mü? Bir Sakarya türküsü okudu Arzu Hanım.
Ya.
Necip Fazıl'ın. Jestler, mimikler, eller, gözler birbirine girerek ve bütün kıtalarını. Ve o an şunu düşünmüştüm. 85 yıl önce o nasıl bir eğitim sistemiydi, o nasıl bir eğitimciydi, bu kadar muhteşem bilgileri küçücük beyinlere böyle nakşetmeyi başarmış ve 85 yıl sonra bu bilgiler daha dün gibi taze, diri, teyzeyle birlikte yaşıyor.
Kim ki, değil mi, eğitim ki unutmamış, öğrenmiş.
Bu muhteşem bir şeydi. Ve ben kendi eğitimciliğimi sorguladığım anlardan birisiydi. Acaba ben böyle öğrenciler yetiştirebiliyor muyum? Ya da meslektaşlarım böyle öğrenciler yetiştirmek için neler yapmalılar? Hangi parametrelere dikkat etmeliyiz? Bu hakikaten ciddi sormamız gereken sorulardan birisi. Bizim toplumsal hastalığımız şu. Her zaman kötüyü kendimize yakıştıramadığımız için topu bir başkasının önüne doğru yuvarlamayı severiz. Acaba ebeveyn olarak benim yaptığım eksiklikler var mı? Doğru bildiğim yanlışlar var mı? Öğretmen olarak eğitimcinin kendini sorgulaması gerekiyor. Ben ATM'den ATM'ye giden bir öğretmen miyim, yoksa bu işte bu dertle dertlenen, bunu kendisine dert etmiş, ne kadar öğrencimizi ya da çocuğumuzu, evladımızı yetiştirebiliriz kaygısıyla mı hareket ediyor? Bunu sorgulaması gerekiyor.
O halde sizin program öğrencilere, ailelerine ve eğitimcilere mesaj verecek.
Evet. Evet. Evet.
Bunu burada herhalde teyit ettik.
Evet, sonuç bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
<laughs> Her üç tarafa da mesajları olacak bir program olacak. Yarın akşam 19.45'te ilk yayın. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
<clears throat> İzleyiciniz bol olsun, tadımlık olsun.
Teşekkür ederim.
Gerisini de programda izledikçe göreceğiz zaten.
Evet, bu mini bir kısım olsun.
Evet.
Konuklarımız her hafta alanında uzman kişilerle bu konuları enine boyuna konuşma şansımız olacak. Seyircilerimiz de buradan nasiplenir ve bir mesafe, bir taş koyabilirsek o da bizim hanemize yazmış olsun.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık şimdiden. Çünkü bu tamamen size ekonomik bir getirisi olmayan, Ve geleceğe, çocuklara duyduğunuz sevgiden kaynaklı bir icraat ve girişim olduğunu düşünüyorum hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Zevkle izleyeceğiz sizi. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, geldik günün sonuna. Hafta içi her sabah 9'da başlıyoruz. Haberi en tarafsız şekilde, en özel şekilde ve en naif şekilde bazen gülerek bazen de iç çekerek sunmaya devam edeceğim. Yarın sabah 9'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.